Evet, yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi dört Hollanda'nın makinesini test ediyoruz inşallah. Malımız hayırlara vesile olsun inşallah. Evet. Daha yeni ısınıyor zaten, yeni açtık. Evet. Evet. Biraz daha ısı yükseltebiliriz. yüz yirmi idi. Şöyle. yüz otuz beş, yüz kırk da yapabiliriz. Evet. Her zaman bu şekilde kenara atmaz. Ortaya da toplar. Ortaya topladığımız zaman üstüne yatacağız. Sarmalı çalışacağız. Gerek şöyle, gerek böyle, gerekse de şimdi göstereceğim. Zaten videolarda binlerce göster-, gösteriyoruz, binlerce videoda. Gerekse de karşıya zıplamalı. Şuradan buraya, buradan buraya. En son şöyle bir dönebiliriz. Evet. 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 Evet.
Evet. Maşallah, barakallah. Evet. Evet, Hollanda'daki abim sen e, acemiysen, e, daha önce pamuk şeker işi yapmadıysan bir ben yüz kırkta yaptım şu anda, çok seri. Sen yüz yirmi, yüz on beş yapabilirsin. Evet, şeker azaldı. <coughs> Dolu bırakacağız Hollandalı abim. yüzde doksan dolu bırakacağız her zaman. En az beş dakika başlık kendi başına çalışacak, motor soğuyacak. Evet.